Bozmayın hemen abi, birkaç tane alacağım ben.
Değerli basın mensupları, <clears throat> kıymetli esnaf arkadaşlarım, abilerim ve kardeşlerim. Keşan Sebze Bakkal ve Manavlar Odası'nın geçmişten bugüne taşıdığı dayanışma kültürüne ve esnafımızın alın terine duyduğum saygı ile oda başkanlığına adaylığımı kamuoyuna açıklıyorum. Esnafımız bugün artan maliyetler, rekabet koşulları, zincir market baskısı ve ekonomik belirsizlikler nedeniyle ciddi zorluklarla karşı karşıyadır. Bu sorunların çözümü ancak birlikte şeffaf ve güçlü bir yönetim anlayışıyla mümkündür. Ben bu yola esnafın sesi olmak, sorunları sadece dinleyen değil çözüm üreten bir oda yapısı kurmak, esnafımızın haklarını savunmak ve çıkan her zorlukla mücadele etmek için çıktım. Görev sürem boyunca oda üye iletişimini güçlendiren, destek ve danışmanlık hizmetlerini arttıran, yerel yönetim ve ilgili kurumlarla esnaf lehine güçlü ilişkiler kuran, bugün olduğu gibi görevimiz süresi boyunca omuz omuza mücadele veren bir yönetim anlayışını esas alacağım. Bu bir koltuk yarışı değil, Keşan esnafının geleceğine sahip çıkma mücadelesi, mücadelesidir. Ortak akıl ve istişareyle hareket edeceğiz. Tüm esnaf arkadaşlarımı bu süreçte yanımda olmaya davet ediyor. Adaylığımın Keşan esnafı için hayırlı olmasını diliyorum. Saygılarımla.